Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Zula Pass çekiliş sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Katılım oldu ama birçok kullanıcı, hatta birçok kardeşimiz katılım koşullarını yerine getirmedi. Dediğim gibi sınırlı katılım olduğu için sınırlı kişilere Zula Pass dağıtacağım arkadaşlar. Bu çekilişi kazanan da Zeynep kardeşimiz oldu. Arkadaşlar Zula Pass çekilişine katılmak için yapmanız gerekenleri tekrar tekrar söylüyorum. Bunu yorumlara yazmanıza gerek yok. Kanalıma abone olmanız ve de benim Discord hesabımdan katılıyorum boşluk Zula hesaplarınızın ismini yazmanız. Ben o hesapları ekleyip çekilişi alacağım. Ve de çekilişten çıkan isimlerle Zula Pass çekilişini yapacağım. Ve o kişilere Zula Pass dağıtacağım arkadaşlar. Şimdi kazanan kardeşimize Zula Pass'ını hediye edelim. Şöyle listemizden bir bulalım. Bir saniye. Yok. Bir dakika. Bayağı listem dolu arkadaşlar. Birkaç kişi böyle boşaltacağım. Şimdi evet, bir adet Zula Pass Zeynep kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Hemen yollayalım. Evet Zeynep'ciğim, Zula Pass'ın hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullan inşallah. Arkadaşlar önümüzdeki sezon için gene bir Zula Pass çekilişi yapacağım. Aranızdan iki kardeşime Zula Pass hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler arkadaşlar kanalıma abone olmanız ve Discord hesabımdan katılıyorum boşluk hesabınızın ismini yazmanız arkadaşlar. Yorumlar kısmına Zula Pass atar mısın yazmayın. Bunu bana Discord'dan yazacaksınız arkadaşlar. Ben de Discord'dan bunu kabul edeceğim ve sizi çekilişe alacağım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.